Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber karıncalar için deney tüpü nasıl hazırlanır onu göstereceğiz bu videomuzda. Dilerseniz videomuza geçelim.
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
Dostlar bugün karıncalarımız için deney tüpü nasıl hazırlanır onu göstereceğiz. Birçok seçenek var bildiğiniz üzere, gerek formikaryum olsun, işte ıvır zıvır dolu. Bunlardan en pratik olanı deney tüpü. Bu görmüş olduğunuz Zavazingo. Bundan çok güzel bir karıncayı beslemek için alan yapılıyor. Gerekli malzemelerimize geçiyorum ben hemen. Bir adet deney tüpü dostlar. Bu şekilde. Kameramız odaklarsa. Bu şekilde. Bunları nereden bulabilirsiniz dostlar? Eczanelerde, medikalcilerde, internette çok rahat bir şekilde ve kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Temel olarak 3 boyuta ayrılıyor bunlar. 16'ya 100 milim, yani 16'ya 100 bunun şu kadarı falan. Küçük boy, bu küçük boy karıncalar için yeterli oluyor. Kısa bir süreliktir bu. Yani çok uzun sürmez. 16'ya 160 var. Standart boy. Ben şu an onu kullanıyorum. Görmüş olduğunuz 16'ya 160 milim bir deney tüpü ve 16'ya 180 mi? 18'e 180 mi? Öyle bir şey olması lazım. Bir de o boyut var. O zaten devasa bir şey. Onu al yani böyle artık Asya türlerini falan besle. Öyle bir boyut. Ama siz 16'ya 160'la başlarsanız gayet iyi bir seçenek olacaktır. Tanesi 1-2 lira falan bu cam test tüpü. Cam test tüplerini. Bir tane dostlar kırmızı şeffaf kitap cilti. Bunu test tüpünün dışını kapatmak için kullanacağız. Ki karanlık bir ortam oluştursun. Neden kırmızı ve şeffaf? Hem karıncaların içeride ne yaptığını görmek için hem de karanlık bir ortam oluşturmak için. Ne diyeceksiniz, şeffaf nasıl karanlık oluyor? Karıncalar kırmızıyı dostlar siyah olarak yani karanlık algılıyorlar. Bu yüzden. Bir adet çöp şiş, çok hışırtı yapacak. Bir adet çöp şiş. Bu zaten yani hobiciyseniz bunun mutlaka sizde olması lazım abi. Çöp şiş hayat kurtarıyor. Şurada bir kalsın. Bir adet pamuk. Kokusuz falan olması lazım. Böyle hidrofil ekstra yumuşak. <laughs> Pamuk işte. Bildiğin pamuk. Kokusuz olsun yeter. Yani böyle abuk subuk malzeme kullanmasınlar yeter. Sonra makas. Bir tane koli bandı. Bir tane şırınga. Bir de bu içerisine koymak için su. Test tüpünün içerisine biz şekerli su şekerli su falan koymuyoruz arkadaşlar. Dinlenmiş veya hazır su koyuyoruz. Çeşmeden direkt doldurursanız hayvanlarınız bok yer. O yüzden Bu şekilde bir hazır su çok işe yarar yani abi. Şimdi bu arkadaşın içerisine su koyacağız dostlar. Bu arada dışına toz gibi şeyler gelmiş. Onlar un kurdu geldi arkadaşlar az önce. Hatta onu ben size göstereyim. Onları besleyeyim derken hep böyle bulaştı. Bakın un kurtlarımız var burada. Bunlar patatesi yumuldular. Yemlerimiz geldi. Bu arada bir önceki videodaki kolonimiz arkadaşlar biliyorsunuz işçileri yoktu onların. İşçileri çıktı. 3-4 tane işçimiz var. Bir sonraki videomuz artık Mesostructure'lar hakkında bilgi videosu olabilir. Ben şimdi buna bir su doldurup geliyorum. Evet dostlar geldim. Bu şekilde suyu test tüpünün yarısına kadar, hatta yarısına böyle bir parmak falan az bir şekilde koydum. Ya kamerayı dikleştirmiyorum. Dikleştirdiğim zaman şöyle bir manzara var. Böyle bilgisayar falan geliyor fakat şu an dikleştirmek zorundayım. Ya arka plan bozulmasını istiyorum ben de. Bu şekilde suyumu doldurdum. Şimdi bunun içerisine pamuk tıkacağız. Ben bu test tüpünü bir kardeşime vereceğim çünkü koyacak yerim yok. Kaan tutabilir misin abicim? Tamam, sen onu öyle tut. Şimdi bir pamuk alacağız dostlar. Bu pamuk ne kadar? Ya göz kararı bu. Belli bir ölçüsü yok. Yapa yapa alışıyorsunuz. Ve bir adet çöp şişimizi çıkarıyoruz ki dibine köklememiz için bunu. Öbür türlü olmaz yani. Böyle. Dostlar. Ya bu arada bir şey diyeceğim. Videoları izliyorsunuz. Like atıyorsunuz. Çok sağ olun. Cansınız. Fakat yani videoyu izleyip abone olmayan insanlar var. Yani abi biz burada bir emek veriyoruz. Bu emeğimizin karşılığını almamız lazım. Bence. Yani oradan bir abone olursanız çok iyi olacak. Ve bu bayağı büyük yani. Ben şu an bayağı büyük koymuşum. Böyle arkadaşlar bunu kapağına koyuyoruz ve kapağına az bir şeye taşıracak. Sonra bir çöp şiş alıyoruz. Ya çöp şiş yoksa kalemle yapabilirsiniz. Ve bunu içerisine şu şekilde ittiriyoruz. Bu zaten cuk diye giriyor. Şimdi dik bakın. Şu taktiği vereyim. Dik bir şekilde ittirin. Böyle yamuk a, o, b, b falan olmaz. Böyle yaparsan içerisinde hava boşluğu kalır. Ya kötü bir görüntü olur, bir de sıkıntı yaratabilir bu size. Bunu gelip böyle sert bir şekilde arkadaşlar bastırıyoruz. Ve bakın su artık yarısına kadar geldi. Şöyle göstereyim. Odakla lan. Odakla. Ya aga benim kamera almam lazım. Bu ne anasını. Ha. Bak şu seviyeye kadar geldi su. Şimdi buradan biraz daha ittireceğim bunu. Tamam. Sonra bu üstünü artık böyle dostlar eze eze düzeltiyorum. Çok fazla ittirirseniz patates olur koloniniz. Onu söyleyeyim. İçerisi full su olur. Ya bulaşma. Bir git.
Bu videoyu biraz doğaçlama girdim arkadaşlar. O kadar böyle resmi konuşmak istemiyorum yani. Biraz rahat takılmak istiyorum. Bakalım. Şöyle ters bir tutalım. Bakalım patates oluyor muyuz? Hiçbir şey yok. Çok güzel. Bak bu şekilde. Suyumu buna ıttırdım. Şimdi bunun ucuna bir tane şöyle bir pamuk alıp kapatırsınız ve test tüpünüz bitti. Bitti mi? Bok bitti. Nereye bitti? Daha dur. İşimiz var. Şimdi ben şu pamukları şöyle alayım arkadaşlar. Bunun cover'ını yapacağız. Cover'ı bu dediğim ciltten kullanıyoruz. Tamam mı? İzle. Bir yere kaçma. Dur. Ben şimdi buna uygun bir ölçü alayım. Tamam mı? Ben bunu bir kesip geliyorum. Dostlar geldim. Şu çöp şişimi şuradan bir kaldıracağım. Aga bu kesin çok hışırtı yapıyor var ya ama. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Bu şekilde aldım. Tam boy oldu ya. İsterseniz komple bir şekilde bunu yapabilirsiniz. İsterseniz yarısına kadar kesin böyle. Sadece burayı kapatsın. Ben şimdi öyle yapacağım. Kestik şunu. Bunu aldık. Ve bunu etrafına saracağım. Nasıl saracağım? Şu şekilde alıyoruz ve